Gençler, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de çok farklı bir minecraft videosuyla karşınızdayız. Bugün ödüllü bir minecraft videosu çekiyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sırayla buraya çıkıyoruz. Minecraft'taki bir eşya çiziyoruz. İlk bilen puan alıyor ve eşyayı alıyor. Videosunda en çok bilen arkadaşımıza çok güzel bir hediyem var.
Oo.
Ne o hediye biliyor musunuz arkadaşlar? Minecraft figür hediye ediyorum arkadaşlar.
Ne?
Ciddi diyorum.
Yes!
Figür!
Yes,
Hangi figür?
Minecraft
Hangi figür?
yes, yes.
Hangi figür?
hangi figür olacağını Instagram'da siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Hazırsanız Ee, çok güzel bir
Güzel bir şey desinler.
İşte bu.
figür hediye edeceğim. İlk ben çiziyorum, tamam mı arkadaşlar? Ama ilk önce arkadaşlar siz neyi unuttunuz?
Tamam.
E, kanalıma abone değilseniz abone olup bu videoya deli ötesi bir like atmayı unuttunuz arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Çünkü Hilal, senin haberin yok değil mi benim kanalıma ne olduğundan? Yok değil mi?
Ne oldu?
Beleşçi tayfa da dandı. İzliyorlar izliyorlar abone olmuyorlar. İzliyorlar izliyorlar abone olmuyorlar.
Ya bedava alın abonelik ya. O, ondan bahsediyoruz.
Bedava.
Aynen, basın bir tuşa.
Ay, basacaksınız abi bir tuşa arkadaşlar. Şimdi ben ilk şeyi çiziyorum, tamam mı? Bak.
Bildim, bildim.
Daha çizmedim kardeşim benim.
<laughs>
Ar- arkadaşlar gideceğim tek yer havaalanı.
Hava.
Bana lazım yeni yaşam alanı.
Su.
Bu arada e, vallahi da billahi da çizdim.
Yaşam alanı.
Yani belki anlamayabilirsiniz. O sizin e, sorununuz arkadaşlar.
Ya bir şey diyeceğim.
Onu da söyleyeyim.
Emad anlayabilir mesela.
Buğra abinin çizimi kötü ki.
Emad, Emad, Emad şuna baksana şuradaki.
Emad, bir daha çizimime laf etme.
İneğe baksana yine.
Aa o ne öyle?
Seni döverim kardeşim benim.
Mona Lisa bu kadar uzun sürmedi çizim.
Yani şunu bir tahmin edebilir misiniz? Şunu bir anlayabilir misiniz? Ben çok merak ediyorum arkadaşlar, envanterimde tuttuğum şey. Hiç fikri olan yok mu? Söyle, söyle. Bak iki hakkım var.
Bu değil mi?
Hayır. Minecraft eşyası.
Bitti.
Sen söyle Hilal. Sen de hakkın.
Minecraft'ta eşyaların bir şey değil mi bu oyundaki?
Evet hadi.
Oyunda böyle bir şey yok mu? <laughs>
Oyunda yok ki böyle bir şey.
Ya şuraya, şu ortadaki ayrıntıya dikkat edin. Tam resmim kötü de ortada bir ayrıntı var.
Sarı. Çiçek mi o?
Hayır sarı değil, sarı değil.
Sesini istiyorum.
Şu ortası.
Çubuk.
Ya arkadaşlar ne olabilir?
Monitöre benziyor şu an ama Minecraft'ta yok.
Gerçekten televizyona... Abi ne çizdin?
Hiçbiriniz bilemediniz. Piston çizdim. Açık piston.
Bildim bildim piston.
Hayır kaybetti. Hilal'de sıra.
Bildim. Ses geriden geliyor.
Ya bir şey diyeceğim.
<laughs> Ses kayması var.
Allah aşkına bu nasıl piston ya?
Ya ya pembe yapsan Emat'la gibi bilebilirdi diyor.
Açık hali.
Bak server bile diyor ki pembe ya.
Bak server söyledi.
Yap Hilal çabuk hızlı bir şekilde arkadaşlar.
Dur şimdi hemen yapıyorum.
Hilal
Hemen
Abi öyle çizilir mi
çiziyor.
yapıştırıyorum.
piston ya? Sana çizim dersleri vereceğim. Videodan sonra beni bul.
Ya kar. Yuuu! Hadi kızım hadi hadi
Ya bitiyor, durun. Durun, bitmek
Nerede?
hadi.
üzere.
Nerede? Çizim nerede?
Nerede? Çizim nerede kızım? İki saatteyiz.
Yani bence oldu yani. Bence oldu.
Çiz. Benimki daha da...
Bitti.
Bastım.
Ne lan bu?
Bir dakika dur.
Sen hemen söyleyeceksin, hemen söyleyeceksin, hemen.
Bakmam lazım.
O Minecraft'ta şeker yok ki, böyle renkli ne var Minecraft'ta?
Şeker değil. Şeker değil. Emad buradan basamazsın.
Ee, Emad, Emad çabuk söyle.
<laughs> Kaldım ben böyle.
Emad süren doluyor.
<laughs>
Emad, Emad süren doluyor. Çabuk bir şey söyle. Çabuk bir şey söyle.
e, beton mu?
Bitti bitti bitti. Boş yere bastı.
Beton?
Sen de bura.
Yani renkli beton var.
Boya, boya.
Hayır ya, bilebilirsiniz bunu.
Dur.
Maden bu bir tane.
Jojo madeni.
Aa!
Jojo madeni.
Ben bastım.
Buğra, Buğra bastı. Buğra
Kayıtlarda
Ben, ben
bastı.
var ya, ben
bastım, ben bastım.
Buğra bastı.
ama bir şey diyeceğim. O
Yanlış
Ama Hilal.
Minecraft'ta yok ki.
görmediysem Buğra. Ama Minecraft, bizim oynadığımız Minecraft'ta var.
Biz
Bence bu güzel oldu.
ta bu seferlik sayıyoruz ama normalde yok Hilal bu. Yani şu an sadece normal minecraft şeyi.
Ben varmış gibi gelmişim.
Nasıl bu seferlik sayıyoruz?
Bu se ben
Puan aldı diye
Güzel çizim bu arada.
evet puan aldım diye sayacağız işte.
sayıyor ya. Tamam.
İzleyenler bildi bu arada. Yorumlara yazsınlar izle.
Şimdi size çizim nasıl yapılır onu öğreteceğim.
Göster.
Ya bittik
Vallahi
Bitti, bitti.
ya. Hadi ne
en fazla
Sakin, say. Hazır mısınız?
çizdin ya bu?
hazırız, göster kardeşim beni.
Dünyayı mı çizdin, ne yaptın?
üç, iki, bir, bitti.
iki, bir.
Al.
Bastım, bastım. Dur bakalım ilk hangimiz?
Hilal abla bastı bu arada.
Ya
Önce Hilal abla bastı.
Emin misin?
Evet.
Dragon kafası cevap veriyorum.
Hayır, hayır.
Evet, belli.
Evet. Yes.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar çizim bu kadar basit bir şey. Siyahın üstüne sarı koyup piston demiyoruz biz.
Arkadaşlar
Neyse devam.
kes sesini. Bu et kurdu, bu et kurdu arkadaşlar. Bunu kesinlikle saymıyorum.
Daha çok doğru söylüyor. Doğru söylüyor bana. Daha
Bu
Ama doğru şekli
çok benziyor.
bu bu et kurduydu.
çizemedim, ne yapayım?
Arkadaşlar benimkini çok hızlı bir şekilde çizeceğim size ama gerekli tonu tutturamıyorum şu alttan. Gerekli tonu tutturabilirsem yapacağım.
Bahaneler, bahaneler.
Yaptım diyor mu?
Emad, sana bahaneyi gösteririm kardeşim benim, görürsün.
Bunlar hep bahaneler.
Bahane değil arkadaşlar.
Ressam kar.
Burak ve Vinci.
<laughs>
<laughs>
Yani şu altındaki rengi tutturabilirsek arkadaşlar. Yani e, olacak da o altındaki
Pistondaki sarılık gibi falan.
aslında şu an var ya, şu an yani bilemezseniz.
Elmas çizmiştim. Ben basmak istiyorum.
Hayır. Şey, üç, iki, bir, bitti.
Burak resmi kullan...
Bitti. Hilal bastı. Hilal bastı. Söyle. Söyle.
Ruh meşalesi. <laughs> Bir adı neydi onun?
Doğru bildi. Doğru bildi. Gerçekten ruh
Ya hayır,
Abi
meşalesi
bir şey diyeceğim.
adını...
Bu altını niye sarıyla çizip duruyor?
çizmişti. Ya ne altını, kahverengi rengini yapamıyorum. Bulamıyorum. Tonu ruh meşalesiydi ve bir de.
Nasıl bulamıyorsun?
Çok güzel oldu bu arada.
Kırmızının koyu tonu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Direkt yaptım ya.
Direkt direkt nokta atışı yaptım.
Ben bildim yine.
Çiz canım arkadaşım. Sıra sendeydi değil mi? Git çiz.
Ha bende miydi?
Ay. Sen de git çiz.
Bitti, basıyorum, basıyorum. Hazır mısınız?
Bas bas.
Hadi
Basıyorum.
Hazırız hazırız.
artık, hadi artık.
Hadi hadi.
Bak çok butona yapışın, o kadar çabuk bileceksiniz.
Tamam tamam. Bastım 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 bastım. İlk.
Bak önce önce benimki karardı. Demek ki ben önce bastım.
Hilal sen kimi gö- Hayır Hilal sen ilk.
Ben göremedim. Göremedim hanginizin bastığını.
Hayır, bir daha şimdi gidip basıyor. Kabul etmiyorum, kabul etmiyorum.
<laughs> Nasıl etmiyorsun?
Bir, iki, üç.
Ee,
Ben bastım.
Aa, e, oldu o zaman.
Ben bastım, ben bastım, ben bastım.
Buğra bastı, Buğra bastı, Buğra bastı. Hadi, hadi söyle.
Neyse neyse tamam.
Canım arkadaşım, ben söylemiyorum, bence bu konuşsun.
Hadi Buğra söyle. Ya vay, yazmış bile, hazırlamış bile,
Bence bu konuşsun.
Bunlar önceden konuşmuş, anlaşmışlar
vay be.
Hayır.
Ne ara aldın envanterine cidden?
arkadaşlar, görüyor musunuz? Büyük bir haksızlık var bu arada.
Bir saniye.
Server kardeş bana yardım et.
Sen benimle önceden konuşup anlaşmışsın.
Hayır, önceden benim yapacağım listesinde tuzak
O, yok hayır. <laughs>
<laughs> Hilal abla.
kancası vardı. Sen yaptın Hilal. Ben yapacaktım bu.
Vallahi mi? Oo!
<laughs> Sen yaptın bir de.
Bakarken benim de gözüme çarpmıştı.
Serverda bir tane bana salladı. Hadi Emad kardeşim benim.
Öyle, öyle olsun, öyle olsun, ben gidiyorum.
Eşya bulunamadı, error diyor. Hadi Emad kardeşim, ne yaptın göster bakalım bize hadi.
Bitiyor, hazır mısınız?
Evet.
Hazırız hazırız.
İsmini tam olarak istiyorum.
Evet.
üç, iki, bir, hop.
iki, bir.
Ee, redstone yenileyici.
Burak bastı.
Redstone yenileyici.
Emin misin?
Ee, eminim son kararı.
Bak iyi bak, iyi bak, iyi bak.
Evet, redstone yenileyici.
Karıştırıcı, karıştırıcı, karıştırıcı.
Yenileyici, yenileyici. Ya ya yenileyici kardeşim benim.
İyi bak.
Bak alıyorum şuradan koyuyorum. Ka al al. Bak burada. Bak yenileyici.
Tamam bildi, uğraştırmak istedim sadece.
Ya ama of ya.
Ya ya ya
Hayır ya, karıştırıcı
<laughs>
ya ya.
diye kafasını karıştırmaya
Aa.
Ama bir şey, aa, güzel güzel, Burak bir
çalıştım, olmadı.
Ee, sıradaki ben miyim?
şeyler kapmış.
Oğlum ben ne çizeceğime karar vermemiştim ki. Acaba ne çizsem ne çizsem.
Nasıl?
Hmm.
Şu an hızlı.
Tavuk çiz.
Tamam, hemen şu anda arkadaşlar karar verdim ve tavuk çiziyorum.
Az önce kahverenginin tonunu da buldum bu arada. Bulamayan arkadaşlar için.
Ee, bu e, Emad kardeşim benim. Hep böyle yeteneksiz misin? Ton bulamıyor musun kardeşim benim? Ha?
Ben <laughs> ya ya.
Söyle bakayım bana. Bu kadar.
Her şeyi pembe yapacağım bundan sonra.
Burak abi bize yine ressam yeteneklerini konuşturuyor galiba şu an.
Evet evet.
Ee, hayır konuşturmuyorum. Ben olsam şu anda elimi butona hazırlardım. Yani o...
Burak resmi konuşuyordu.
Hazırladım.
Leonardo da Vinci.
Of.
Ya Emad sakın bir daha espri yapma.
Espri çaldı yine.
Lütfen lütfen lütfen.
<laughs>
Yeni bir şaheser bekliyoruz.
Şöyle. Şöyle. <laughs> Bence çok tatlı oldu arkadaş.
Bu yarışma benim olacak hadi.
<laughs> Emad bastı. Emad bastı. Emad bastı.
Tamam, Creeper kafamı alabilir miyim?
E, alabilirsin. Doğru cevap Creeper kafa.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler,
Bu mu Creeper?
Evet kardeşim benim.
teşekkürler.
Bana
Beğenemedin mi?
Ya bak şu tatlı olan.
daha çok benziyor. Bana daha çok benziyor yani. Emad, Emad'a benziyor değil mi Emad?
Renkleri karıştırırsan daha güzel olurdu diyor. Daha neresini karıştıracağım? Bence renkleri tam verdim.
Aa, o kadar detay o.
Bu arada dünyanın en düz Creeper olabilir. Yılana benziyor.
Kes sesi de en güzel Creeper bence. Hilal geç bakalım.
Hilal abla, çizim
Ben de
Hilal
sırası sende.
sıra şimdi.
çiz.
Bitti.
Yap.
Sanırım bitti.
Tamam.
Yani benzemiştir umarım, yine heyecanlı.
Ta
Bak bak, benimki söndü, gördün mü?
e, e, tamam evet evet sensin söyle. Sen çok merak ettim.
Söyle de.
Ne bu? Ne bu Emad?
Aa, şalkır mı?
Bunu nasıl bileceksin? Ha e, bilmiyorum.
Ee, hakkın geçti Buğra'da.
Ee, ben e, söylüyorum hemen is, iskele iskele.
Bas. İskele mi?
Evet.
Değil, biliyorum
Renk körü müsün sen?
İs
bunu.
Pembe bu.
pembe minecraft'ta pembe ne?
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Emad'a geçti sıra söyle.
Söyle. Emma söyle.
Mercan.
Hayır bilemedin ya. Bu şeyin detaylı anca bu kadar oldu kare kare.
Pembe pe, pembe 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 kare kare.
Pembe ne olabilir ya?
Terakota mı?
Hayır hayır ama yakın sayılır yani. Yakın hadi
Beton.
Çimento.
inşa.
Çimento çimento çimento.
Buğra bildi.
Ulan çimentoyu ben
Arkadaşlar çimento.
<laughs> Emad dedi, Emad bildi.
dedim.
Hiç hakkını yemeye.
Çimentoyu ben dedim.
Dedin mi?
Adam
Emad, Emad
Ha.
çimento çimento dedi iki kere.
dedi.
Ama benziyor bence, bak bunda da beyazlıklar var.
<laughs> Emad'dan.
Bence çok benziyor.
Yo evet, evet benziyor. Gerçekten benziyor.
Benzemiyormuş.
Neresi benziyor ya?
Bir daha çizim yapmazsam mutlu olurum <laughs> diye server.
Ya sonra sen sus be. Allah Allah.
Kimde sıra?
Server ilk defa dediğine katılıyorum. Şunu kırar mısınız?
Hilal'den sonra ben miydim? Hilal'den sonra...
Emad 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 da.
Ha Emad mı? Emad çiz bakayım kardeşim.
Hazır mısınız? Çok hızlı çiziyorum bak. Hiç hiç
Çok hızlı. üç
Bekliyoruz.
bekletmiyorum. bir, iki, üç.
üç iki üç.
Bitti.
Ben bastım. Baktık yine
Söyle, söyle.
Buğra bastı.
ikisi önde. Çimen.
Değil.
Ben bir basmıştım. Ee, şey şey ee, şey neydi lan o?
Söyle.
Şeker kamışı, şeker kamışı.
Bildi. <laughs>
Şu arkada gördüm biliyor musun?
Ya neresi şeker kamışı?
Arkada gördüm.
Cid.
İpucu aldım.
Ben şey diyecektim buna, neydi onun adı? Anla.
Bambu.
Hayır be, şey sarmaşık diyecektim. <laughs> Ne bileyim, sarmaşığa benzedi.
Ha yok, şeker kamışı. Nasıl bildin ya?
<laughs> Rengi de benziyor, rengi de benziyor.
Eee vallahi nasıl bildin Hilal karşı. O zaman ben de
Ya yetenek işte.
Üç tane çizgi çizdim, direkt bildi.
arkadaşlar o zaman hızlı hızlı moda geçtiysek ben de hızlı yapıyorum. Tamam mı?
Hadi, hadi.
İstediğin gibi canım.
Bitiyor, bitmekte olan arkadaşlar. Yani şu kenarlarını, silgiyi bulamadım da onun yerine bunu kullandım. Bilirsiniz. Emad bastı. Emad ne? <laughs> Söyle.
Elmas.
Söyle.
Örs.
Örs doğru cevap harbiden.
Yanlış, yanlış.
Örs. A Hasarlı örs doğru cevap.
Hasarlı örs.
Evet, çünkü bak buraya ayrıntı çizmişti.
Yes, çünkü bak, evet ayrıntısı var bak.
Ya baba şimdi
Evet, evet, evet,
Ağır
bak, şimdi bak.
evet.
hasarlandı.
Evet, evet, evet.
Şimdi bak şuraya yazsan ki hasarlı anlarım.
Sus. Kes.
Bak, bak, bak
Bak, bak üstüne
Ben bunu
detay.
bakıyorsun.
nasıl an tamam bunu ya neyse tamam.
Bak anladın mı detay?
Neyse tamam.
Hilal geç, sıra sende Hilal. Hilal koş.
Geç geç, haksızlık var.
Anlayacaksan çizmeyelim hemen.
Bunlar arkadaşlar arkada konuşmuş, anlaşmışlar.
Hilal, Hilal geç, geç, geç.
Abi hepsini biliyorum.
Hiç öyle bir şey yapmadık. Hiç öyle bir şey yapmadık.
Sunucu da hilenin farkında sunucu.
Sus. Sunucu farkında mısın? Hile var mı sunucu? Kesinlikle hayır diyor sunucu. Bak yok diyor.
Ya
Ya işte iftira iftira atarsan öyle olur.
Yok diyor, yok diyor. Sunucu yok diyor. Hadi çiz bakalım Hilal, bekliyoruz seni.
Geliyor bir şaheser daha geliyor.
bitti mi?
Geliyor, hazır mısınız?
Aç ağzını.
Geldi.
Ya
<laughs> Benimki.
Emad'ınki söndü.
Emad'ı ikisi hadi. Emad'ı ikisi.
Emad'ınki söndü.
Söyle, üç saniye var.
Aa şey, dedektörlü ray.
üç, iki, hayır.
Yanlış.
Algılayıcı ray.
Evet Burak abi.
Tüh be. Ya
Za.
İsmi zordu bunun, ismi zor.
algılayıcı mı dedektör mü diye bir...
Ama çok güzel çizmedim mi?
Çok güzel çizdi.
Çok iyi çizdin.
Çok güzel çizdim.
Vallahi çok güzel. Emad sende sıra.
Ne çabuk kırın.
Ben de mi? Çok hızlı çizeyim mi size?
Emad hızlı. Çok hızlı, çok hızlı, çok
Rengi
Çok hızlı,
hızlı.
ayarlamam lazım.
çok hızlı.
Biraz bekleyin. üç, iki, bir, al.
E, turuncu terakota.
Değil.
Ee, sadece terakota.
Değil. Hadi.
Beton, turuncu beton.
Değil.
Ee, terakota şey. Böyle ne var Minecraft'ta ya?
<laughs> Hadi.
Oğlum. Kusmuk bloğu yok ki, kusmuk bloğu diyeyim. Ne Hilal?
Söyle.
Böyle bir şey turuncu kum. Kırmızı kum.
Değil.
Kırmızı kum.
Sen?
Kırmızı değil ama.
Ee, aklıma gel. Glowstone.
Aa buldum.
Yalnız Buğra de... Ne?
Söyle.
Soyulmuş akasya.
Değil.
Abi.
Odun. Soyulmuş odun.
Değil.
Allah Allah.
Odun nasıl bir geniş tabir?
E, ne bileyim belki orada bal bal biliyor.
Biraz daha şey rengini değiştireyim mi?
Bence böyle bir renk yok.
Yani Emad yani böyle bir şey yok Minecraft'ta. İki saattir e,
Var var.
Ben bakıyorum şu an yok.
boş bıraksan daha anlaşılır olurdu diyor server. Harbi haklı server.
Hazır mısın?
Bence de bütün şeyleri sayacağız şimdi.
Hazırız. Ver.
Evet hazırız.
Bir biraz daha koyulaştı. Al.
Bal bloğu.
Hadi ya. Hayır değil.
Akasya, akasya, akasya.
Akasya'yı söyledim.
Değil, hiçbiri değil.
Oğlum bu ne arkadaşlar? Yani Emad'ı linçlemek isterseniz yorumlarda sınırsız insan hakkını.
<laughs>
Yün, turuncu yün, turuncu yün, turuncu yün.
Turuncu değil mi onun rengi?
Değil. Söyleyeceğim artık hadi. E, söyle.
Hayır.
Cam, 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 cam.
Değil, öyle cam mı var?
Ne bileyim başka bak.
Yün. Turuncu yün.
Değil.
Dedi.
Böyle bir blok yok.
Bak detay detay.
Kum taşı, kırmızı kum taşı.
Detayı var mı Emad?
Emad yani bir şey olması
Yani detayları var da
Bal
lazım.
yaparsam çok bir şey anlaşılmaz.
kabağı.
Değil, balkabağı da değil.
Bağ bloğu da değil dedik. Bağ peteği de değil.
Yani biraz şöyle yapayım.
Oğlum ipucu, müzik notası, müzik şey.
Değil.
O,
Oğlum daha say.
Yani en fazla bu kadar detay ekleyebiliyorum.
o kırmızı falan değil mi ya o? Öyle bir şey yok Emad, üzgünüm ama.
Yani ben kırmızı kum.
Değil. Ne biliyor musunuz?
Yok Emad ben pas. Crafting table der vurayım kendim. Ne?
Ne bu?
<laughs>
Hiçbir şey falan.
Değil, kahverengi mantar biliyor.
Ya tam söyleyecektim mantar dedim.
O ya yuh yuh arkadaşlar.
Aynısı bu arada.
Nah aynısı, nah aynısı yani.
Bakıyorum.
Aynısı. Abi
Hiç.
Kav Bak bu kahverengi.
birebir kopya. Bak.
Yani Emad hiç.
Kahverengi o turuncuydu.
Canım adam az önce az önce sarının üstüne siyah koyup bize piston dedi.
Ya bir git ya.
Ya kes sesini. Bir de
Onu da <laughs> bilemedik işte onu da.
Neyini savunuyorsun?
o zaman bunu bilseniz arkadaşlar, çok merak ediyorum.
Bitti Emad.
Buna bilece-, bunu bilebilecek misiniz arkadaşlar?
Siz balta yapıyor değil mi?
Ben bileceğim şimdi, izle.
Emad Naghi yapmıyorum. üç, iki, bir. Dur bakayım ilk hangisi sönecek? Aynı anda söndü bir daha.
Oha.
Aa dur olmadı olmadı, haksızlık oldu.
Lan dur.
Bekle ya.
Abi üç iki bir desene bunu.
üç, iki, bir. Emad bastı.
<laughs> E, alttaki mi üstteki mi?
Emad söyle. Bir hakkım var. İkisi bir Emad onları.
<gasps> Emad ya.
Ha o zaman karagül, karagül çiçeği bu Nether'da bulunan.
Ben bastım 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 Wither gülü.
Hilal bildi. Kara güççü.
Ya sen
Kara güççü.
Karagül değil mi?
minecraft oynamıyor musun?
<laughs> Bidir gülü.
Wither gülü bu.
<laughs> Ya sen nerede
Ya hiç yok,
Ben
minecraft oynadın?
bir de
Hilal geç.
sana gülüm demem.
arılarla falan. Ya yazıklar olsun.
Çünkü gülün ömrü azdır, al.
Çok şaşırtmalı.
Tamam.
Yaptım.
Ee, ilk benimki.
Bura.
Buğra abi.
Ee, söylüyorum.
Evet.
Hazır mısın Hilal kardeşim beni?
Evet hazırım hazırım. Bakıyor Burak'a.
Ee, hayır bak düşünüyorum.
Bakıyor şu an.
Elma ama böyle bir elma yok minecraft.
Bu ne ya?
Elma mı?
Yani, denizin kalbi, okyanusun kalbi.
Elma mı? Hayır. <laughs> Hayır hayır çok yanlış.
Yok Emad'ın kalbi.
Emad söyle.
Ne bu mavi şey?
Kalbe benzemiyor. Bak gri dışı var, gözükmüyor mu?
Lil Pet.
Anne pek mavi mi?
Gri diş.
Yeşil o.
Ne bu?
Arkadaşlar.
Şu an Minecraft'ta dolaşıyorum.
Abi mavi bir şey.
Mercan mı?
Abi rengi benziyor.
Mercan mı?
Rengi direkt aynısı.
Mercan mı?
Dia mı?
Hayır değil.
Maden değil. Maden, böyle, böyle maden olsa tanırdı.
Değil.
Şişe mi? İksir. Bu bir iksir mi?
İksir.
Evet ama ne iksiri?
Aa ne iksiri ne iksiri. Mavi şey, gece görüşü iksiri.
Hayır.
E, Emad'da sıra. Emad çabuk söyle.
Zıplama.
Evet doğru. Ama nasıl?
Ya gitti bak, iki saat bakıyordu ekranda, yemin ediyorum bak.
Patlayıcı zıplama iksiri bak bu.
Ama patlayıcıyı demedi.
Kabul etmiyorum.
Yo, patlayıcı olduğunu göremedim, o kadar da değil.
Ay pat.
Zamanınız boşuna <laughs> harcandı diye.
Ya. <laughs> Hayır ya.
Hazır mısınız?
Evet, sen ne çiz?
Hızlı hızlı çizeyim mi size?
Hızlı hızlı çiz. Ben de o sırada ne çizeceğime karar vereceğim hızlı bir şekilde.
Bitti.
Ben, ben bastım.
Ya ben çıktıktan sonra basıyorum.
Ben bastım. Aa, aa, bu çok zor ya. Bu acaba zincir mi Emad kardeşim beni?
Hayır hayır değil değil.
Zincir, zincir.
Değil, ben biliyorum, basacağım şimdi.
Ne, ne Hilal, ne cevap, ne cevap, ne?
Bura. Bas, söyle sen, sen söyle kendini söyleyeceksin.
Zincir.
Ya of ya, yemedi ya.
O zincir dedi.
<laughs> Zincirmiş tamam.
Zincir zincir.
O zaman
<laughs>
Ya yemedi.
arkadaşlar hazırsanız sizlere çok e, önemli bir şey yapıyorum. Hazır mısınız?
Hadi.
Ne kadar önemli.
Hadi yap.
E, aşırı derecede önemli Emad kardeşim benim. Yani öyle böyle önemli değil. O kadar.
Zor olsun. Bileceğim.
Zor, zor mu istiyorsun? Ha?
Evet çok zor olsun.
Her an basabilirim. üç, iki, bir bastım. Emad bastı. Emad söyle.
Fener.
Fener dedi. Hilal sen söyle.
Fener.
Değil. Emad sende sıra.
Nasıl değil?
De, sende sıra Emad. Oğlum bunun
Abi.
Ne?
neresi Fener? Minecraft'ta Minecraft'ta ha oha.
Çan mı ne o?
Harbi benziyor.
Fener çizmişsin Buğra, farkında değilsin.
Hayır. Hayır Fener değil ama valla.
Ne çizdin?
Oğlum renklerden gidin işte.
Çan mı ne?
Şey şey ateş direnci iksiri falan mı?
Hayır, hayır.
İksir değil bu.
Değil iksir.
Love değil.
Değil.
Lav kovası.
Değil.
Öyle bir kova yok yalnız.
Hilal'de sıra, Hilal'de sıra, Hilal'de sıra. Arkadaşlar video izleyenler bilemediyse şunu çizdim. Bence çok mantıklı. Bakın her şeyi doğru yapmışım. Yani hala
Ya kesin hepsi yanlıştır ya.
ya hayır ya.
Öyle bir şey yok minecraft.
E bakıyorum öyle yok yani.
<laughs> Buğra aynı Minecraft'tan mı bahsediyoruz?
Ya aynı minecraft. Hadi şuradan şöyle.
Şey mi acaba? Dur.
Kırmızı mı?
Kırmızı değil de onu anlayın diye yapıyorum.
Blaze. Magma kremi.
Ya hayır.
Blaze tozu.
Oğlum çok basit.
Golden Apple. Ne bu?
Ya hızlıca çizince biraz anlayamadınız ama.
Örümcek gözü.
Hayır.
Hayır <laughs> ya turuncu sarı var ama.
Redstone, elma, altın elma. Ne?
Hayır sayma.
Bütün her şeyi sarı.
Eğer şeyi sayarsan kabul etmem Emad. Yani şu, şurada bir hata oluştu ama.
Düşünüyorum bulamıyorum.
İksir standı mı?
Hayır.
Ne hayır?
Vız.
Pembe.
Vız. Vız.
Arı. Bal şişesi.
Vız. Bal şişesi.
Ya ya git
Evet, bal şişesi.
Yes, bildim ya, bildim be.
ya, öyle bal şişesi mi olur ya?
Buğra ben love içiyoruz sanki, love içiyoruz.
Beğenemedin mi? Ya kes sesini be, daha iyi.
Yani öyle bal mı olur ya?
Daha iyisi sen.
Love.
Baburaka. Ya yürü git sen sen bu.
Hayır bence de.
Şimdi kimde sıra? Emad'da sıra. Geç son.
Bende.
Ha Hilal'de e,
Bende.
Değil, Hilal abla da.
Emad Hilal yapıyor, ondan sonra Emad yapıyor, bitiyor. Hadi Hilal, Emad, Hilal çiz. Evet Hilal'cim sendeyiz canım arkadaşım. Bu ne ya?
Aniden gösterdim.
Bu ne?
Bu ne ya?
Bakın çok net işte.
Allah aşkına.
Her şey anlaşılıyor. Çok kolay. Aşırı kolay çizdim.
Ay.
Bastım.
Söyle. Söyle.
Bir daha bastım.
Mantar mı?
Hayır.
Ben de aynısını diyecektim. Yemin ediyorum.
Hadi Buğra sendeyiz hadi.
Yemin ediyorum. Pancar. Değil pancar.
Hayır.
Mantar çorbası. Aman.
<laughs>
Bak kare.
Ee...
Bu bir blok mu?
Aa, ben söylemeyebilir miyim? Ben söyle.
Bazı telefon. Söyle.
Düğme, düğme, düğme.
Hayır. Emad hadi hadi Emad.
Ee...
Beyaz kil.
Hayır.
Beyaz, yani beyaz kil bloğu.
Kahverengi boya.
Öyle bir şey yok ki. Beyaz kil bloğu diye bir şey yok.
Nasıl yok? Al.
Ne olabilir? Şa ee...
Aa, beyaz terakota mı? Bu mu?
Evet, beyaz terakota.
Ya
Bayağı...
Oo! Ciddi misin?
Allah aşkına yani arkadaşlar şu
Ya ne yapayım?
Ciddi misin?
Envanterimde daha şey duruyordu rengi. Benziyor bu arada. Bak işte.
rezalet, rezalet, rezalet. Emad, emad,
Ya.
Aa!
emad, emad hızlı şekilde.
Aynısını çizdim.
Harika bir şey çizeceğim. üç, iki, bir.
Bastım. İlk ben bastım. Benimki söndü.
Söyle.
Eğer. Direkt diyorum. Eğer, eğer,
Nasıl ya? Ya nasıl ya?
Abi ben kurabiye diyecektim.
eğer.
Doğru eğer.
Oradan ya.
Eğer neresi kurabiye? Direkt eğer olduğunu söyledim.
Nasıl eğer ya?
Ay çok kolaymış.
Arkadaşlar bu yarışmanın kazananı ben oldum. Buğra abiniz neyi ödül alsın veya aldığı ödülü size mi hediye etsin istiyorsanız Instagram'dan mutlaka yazın.
Ya.
Ekranda Instagram adresim var. Instagram logosuna tıklarsanız direkt Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Storylerime bakın. Kendinize çok iyi bakın. Öğrenin de gelin. Bye bye.
Ya.